Let's go! Okulda mıyız bak yine Canımızı sıkan bu yerde Oğlum ben sana demiştim Cıbıldak kafa müdüşle düşle Çantamın haline bak Yüzünde bir küçük emra Hocanın tipine bak Jele sürmüş orangutan İrem hoca fıttırı parmağı da kapıda Tuttum yolu düşün kel kafasına Koca bir özgüvenle açarım kapısını İşin sonucu yine şartlı tahliye Oo, ne yapıyorsunuz be ya Çok bilen orada Az bilen burada Aklımda tek şey nasıl bir ortam Yakından gelir cırtlak bir sesle Sürekli ağlayan sümüklü selpa Koca günüm vardı O da geçti bombo Buradan çıkmak istedim Koca oldu pillizon Hiç de durmaz çenesi Delinin ta kendisi Ya ömrümüz bitecek Ya da şu anki ders Mektepten çıktım koca bir yolum var Eve gidecek halimiz yok Aklıma geldi, akşama işim var Hele biz ne zaman dinleneceğiz? Bas kaza DS bas kaza. Ya ben sizin yapacağınız işin içine tüküreyim be. Burç adına bak.